Umarım umduğum kadar müşteri gelir. Bugün pazartesi diye erken açtım. Saat 8 şu anda erken açtım. Umduğum kadar müşteri gelmezse bir daha hiç erken açmayacağım. İlk defa erken açtım. Ay Leyla kızım dur. Ya anne nasıl durayım? Çok heyecanlıyım. Odama halı seçeceğim. İyi ki de erken açmışım. Belki de gelip beni bulamayacaklardı. Geri gideceklerdi. İşte ilk müşteri geldi. Bir an önce seçmeye başla kızım. Tamam anne başlıyorum. Kızım ne yapıyorsun? Anne hepsi çok güzel. Hangisini seçeceğimi bilemedim. Ne yapayım? Anca eski taktikle okmakla yapıyorum. Kızım seç işte birini. Hangisi gözüne çarptıysa onu seç. Tamam anne de hepsi gözüme çarpıyor. Onu ne yapacağım? Ah kızım. Ay hepsi de gözüme çarptı. Anne şunu alalım bak ya da şu maviyi alalım. Ama onun yanındaki de güzelmiş. Hatta bak şu pembeyi de alalım. Kızım artık birini seç. Ya ne seçemiyorum. İşte geldik. Evet oğlum hadi bir an önce seç de halını. Anne ben bu halıyı istiyorum. Tamam. Ya da şu halıyı alalım. Müsaade isterseniz. Bak 5 dakikada çocuk halıyı seçti. Anne ya beni birileriyle kıyaslama. Evet. Bu işte anne bunu seçtim. Tamam o zaman gel kasaya gidelim. Hadi. Bak çocuk 5 dakikada seçti. 5 5. Sen saatlerdir buradasın hala hiçbir şey seçemedin kızım. Tamam anne seçiyorum seçiyorum. Of. Ay bilemedim ki anne. Hepsini toptan mı alsak? Ha kızım toptan alalım. Ben o kadar para getirmedim yanımda. 150 TL var. Anne. Şey o zaman. Bilemedim ki. Merhaba işte. Biz bu halıyı almıştık. Bunlar da bir saattir geveleniyor. Ha tamam peki. Evet. Bu tam olarak 50 TL'lik bir halı. Şöyle. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Gel oğlum gidelim. Yol ver kızım ablaya. Tamam anne. Anne galiba hangi halıyı seçtim. Odam zaten küçük şey olduğu için bu tavşanlıyı istiyorum. Ama bu da olabilir. Açıkçası bu ikisi de olabilir anne. Kızım artık birini seç hadi. Tamam anne o zaman bunu seçiyorum. Bunu alalım. İyi tamam kızım. Hadi gel artık. Ay. Kızım hadi. Gözüm diğerlerinde de kalmadı değil. Geldim anne. Ya acaba bunu mu aldırsam anneme? Geldim neyse. Buyurun. Görüşmek üzere.
<laughs> Kızım neden ağlıyorsun yine? Anne keşke bu halıyı almasaydım. <laughs> Keşke bu halıyı almasaydım. Öf kızım, daha halı değiştiremem. Yürü gidiyoruz. <laughs> Dur videonun kapanışını yapıp geliyorum. Sen git. Tamam, hızlı ol. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Neyse, görüşmek üzere anne.